Evet, ben bu yolculukta koltuklu vagonu tercih ettim. üç yüz elli altı bin Vietnam dongu ödedim. Aslında trene göre bence gayet pahalı ama yapacak bir şey yok. Saigon dönüşünü yataklı vagonda yapacağım. O da yaklaşık yedi yüz elli bin Vietnam dongu civarında. Saigon. Burası biraz daha büyük Nha Trang'a göre. E burası dokuz milyonluk bir şehir. Dolayısıyla büyük olması da normal. Şöyle size göstermek istiyorum. Yine trenden indikten sonra bir şeyler yiyebilirsiniz buralarda. Ve güzel tarafı internet var burada. Ücretsiz internet. Dolayısıyla ben şimdi gideceğim yere e, direkt taksi çağırmak istiyorum. Tabii burada banh mi'ye çok meşhur diyorlar. Nha Trang'da yemedim ama burada bir banh mi mutlaka yiyeceğim. Tren garı şehir merkezine çok yakın ve çok sakin bir yerde gerçekten. Şöyle dışarıdan da size göstermek istedim. Saigon ismi hala kullanılıyor zaten.
Tiếp tục đi thẳng ở đèn giao thông đầu tiên. Ra khỏi vòng xoay vào Cách mạng tháng tám.
Evet, tabii dokuz milyonluk şehirde yedi milyon motosiklet olduğu zaman her yer motosiklet oluyor. Dolayısıyla motosiklet cenneti mi cehennemi mi demek size kalmış. Şu an Saigon'un en meşhur yürüyüş caddelerinden olan Biu Vien'e geldim. Burada biraz yürüyüş yapacağız. Daha sonrasında bir yerlere oturup bir şeyler yeriz. Ondan sonra Saigon'da kısa gezimize devam ediyor olacağız arkadaşlar. Vietnam'da iki üç tane taksi uygulaması var. Ben bunlardan bir tanesi olan Grab'ı kullanıyorum. Bu caddeye de tren garından gelişim yaklaşık on beş dakika sürdü. Biraz trafik vardı ve altmış iki bin Vietnam dongu ödedim. Yine gidişte de taksi kullanmayı planlıyorum.
Bu tarz uygulamalar gerçekten çok rahatlatıyor. Şimdi bu cadde normalde trafiği kapalı diyorlardı ama şu an açık. Akşam burada gece pazarı kuruluyormuş. Gece yine buralarda olursam sizlere göstermeye çalışacağım. Tabi burada internette okuduğum bazı yazılarda çok fazla kapkaçın olduğu falan söyleniyordu. Dolayısıyla kamerayı sıkı sıkı tutuyorum ona göre. <laughs> Saigon ismi yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ho Chi Minh olarak değiştiriliyor. Çünkü Ho Chi Minh Vietcongluların gerçek kahramanı ve halk tarafından çok seviliyor. Ho amca olarak da biliniyor. Saigon ismi daha sonrasında Ho Chi Minh olarak değişiyor ama insanların birçoğu hala Saigon ismini kullanıyor. Evet, cadde burada bitiyor. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz metrelik bir cadde. Muhtemelen geceleri daha yoğun oluyor. Dolayısıyla akşamüstü buraya tekrar bir geleceğim. Sizlere buranın gece pazarını göstermek istiyorum. Evet, Saigon'da devam ediyoruz. Her yer motosiklet. Şimdi meşhur Bentan markete gidiyorum. Burası kapalı bir market. Akşamları etrafında açık pazar kuruluyormuş. Öyle söylediler ama orayı bir gidip görmek istiyorum. Bui Vien Caddesi'ne çok yakın. Dolayısıyla yürüyerek gideceğim. Yaklaşık iki kilometrelik bir yolum var. Tabi burada Nha Trang'a göre trafik ışığı daha fazla. Çünkü araç sayısı çok fazla. Diğer türlü gerçekten baş edemezler. yedi milyon motosikletliden bahsediliyor sadece.
Aslında bir Vietnam turu yapmak istiyorsanız en mantıklısı İstanbul'dan uçakla Hanoi'ye gelmek. Daha sonrasında Hanoi'den isterseniz Nha Trang'a tren bileti, Nha Trang'da birkaç gün konaklama ve sonrasında Saigon'a gelebilirsiniz. Böylece Vietnam'ı baştan başa gezmiş oluyorsunuz. Tabii yine trafik ışığı olsa da dikkatli geçmek gerekiyor. Çünkü arabalar, motorlar her yerde. Ben Town'a çok az kaldı. Orası çok büyük bir pazar yeri. Hatta geldim şu an. Giriş yeri burası, Cho Ben Town. Aynı bizim İstanbul'daki Mısır Çarşısı'nın girişi gibi. Şimdi içeriye bir girelim bakalım neler var neler yok. Sizlere göstermek istiyorum. Burada her türlü hediyelik eşyayı bulmak mümkün sanırım. Dediğim gibi aynı bizim kapalı çarşı gibi. Tabii şu an burada çok fazla Rus görmedim Nha Trang'daki kadar. Nha Trang'da her yer Rus. Tabii Ruslar genelde denize geliyor. Bilmiyorum. Ho Chi Minh'i ya da Saigon'u tercih ediyorlar mı? Tam bilmiyorum.
હજાર રૂપિયા આપણા આપણા હજાર રૂપિયા. કઈ સો કઈ તમે?
Vietnam coffee, sir.
Mà này là phú phua bay rồi. Nó bán bà mối chín trăm hai.
Kuru yemişten meyveye kadar her şeyi bulmak mümkün.
Phải quyết định là phải thêm hai trái cho bằng được không?
Oh, thank you.
Đi xài dây nữa đây. Mango.
Yine burada yiyebileceğiniz restoranlar, lokantalar diyeyim, lokantalar mevcut. Thank you. Yani buraya çok büyük dediler. Gerçekten de büyük ama bilmiyorum, benim o kadar ilgimi çekmedi. Yemek yenilecek yerler okey. Fakat diğer taraflar bildiğimiz hediyelik eşya, çok fazla da yerel bir şey yok sanırım. Tabii Vietnam şapkaları çok meşhur. Thank you. Tabii hediyelik eşya almak için buraya geleceksiniz. Burada her şeyi bulabiliyorsunuz. Pazar yeri gerçekten canlı. Çok da kalabalık. Alan olarak da çok büyük. Yürümekte zorlanıyor insanlar. Şimdi banh mi yemeye gidiyorum çünkü sürekli soruyorlardı banh mi yedim mi, banh mi yedim mi? Şimdi gidelim bir banh mi yiyelim, bakalım bu banh mi nasıl bir şeymiş. Hep beraber görelim. İnternette okumuştum. Banh mi'nin doğum yeri Saigon diyorlardı. Dolayısıyla en lezzetli banh mi'leri burada yiyebilirsiniz diyorlardı. İnternette bir araştırma yaptım. Birkaç yorumda adı geçen bir yer var. Şimdi oraya gidiyorum. Orada çeşitlerine bakıp bir banh mi deneyeceğim inşallah. Ben Tang'ın az önce gezdiğim kapalı pazar yerinin birçok giriş noktası var. Kare şeklinde bir yapı ve inanılmaz büyük. Dediğim gibi buraya geldiğiniz zaman hediyelik eşya almak istiyorsanız buraya geleceksiniz arkadaşlar. Bienvenue'ye çok yakın, yürüyüş mesafesinde. Dolayısıyla ekstradan bir vasıta falan kullanmanıza gerek yok. Yürüyerek hem şehri görmüş oluyorsunuz hem de turistik noktalara çok kolay ulaşıyorsunuz. Bahsettiğim yer burası. Burası Ben Tang'a da çok yakın. Burada ilk defa banh mi yiyeceğim. Hadi bakalım. Şurada bir yere oturalım. Evet, şöyle bir menü verdiler. Şimdi buradan banh mi'lere bir bakalım. Ona göre seçim yapmamız gerekiyor. Çünkü içine istediğiniz zaman et koyabiliyorsunuz. Tavuk olabiliyor bu. Domuz eti olabiliyor. Bazıları domuz eti seviyor.
Evet, banh mi'lere geldik. Traditional banh mi'lere geldik. Mesela burada pork varmış. Orijinalinde domuz eti varmış. Dolayısıyla bunu istemiyoruz. Buna bakacağız. Bunda ne varmış? Jambon, pork, geç. Beef, evet, şunda et var. Şu şekilde. Böyle bir banh mi olabilir. iki yüz dört bin, iki yüz dört bin, ee, iki yüz dört bin Vietnam dongu. Çünkü içinde et var, o yüzden biraz pahalı. Oo, bu çok fazla. yedi yüz elli beş bin Vietnam donguna bile banh mi yemek mümkün. Yine pork yemiyoruz. Barbekü pork geçiyoruz. Grill, sosisli olanları var bunların. Sosisli de istemiyoruz. Evet, bizim için tabii ki en güzeli aslında şu güzele benziyor. Tavuk var, salatalık var. Kendi galiba şeyleri var, e, şurupları var. Egg sos var. Special sweet sauce var. Bu olabilir. Tavuk. Tavuk candır ya. Bence tavuk yiyelim direkt. Hiç uzatmayalım. Okey. Bundan bir tane deneyeceğim şimdi. Yanında da bir tane çok sevdiğim Saigon Red içeceğim. Bu Saigon birası gerçekten inanılmaz güzel. Buraya geldiğinizde mutlaka deneyin. Tabi burada fiyatlar biraz da şişirme. Burası biraz çünkü ee, ne diyelim artık popüler bir yer olmuş. Neyse. Deneyeceğiz. Evet, siparişi verdim. Bir on beş dakikalık bekleme süremiz var. Sonrasında banh mi'yi de tatmış olacağız. Ya aslında banh mi dediğin işte ekmek arası sandviç. Sadece sandviçin içerisine tavuk eti koyuyorlar, domuz eti koyuyorlar falan fistan. Bence çok bir özelliği yok ama yine de gelmişken deneyelim. Hadi bakalım. Şundan anladığım kadarıyla ödüllü bir yer galiba burası. Evet, ilk banh mi'mi nihayet yiyeceğim. Şöyle size de göstermek istedim. Sosu da var. İçinde çeşitli sebzeler de var. Tavuğu en alta koymuşlar. Üstünde görüyorsunuz şöyle sosu var. Yine şöyle biraz daha açayım. Türlü sebzeler var. Yeşillik var. Tabii bunu yemek için aynı zamanda size eldiven veriyorlar. Şimdi tadına bir bakayım. Sonrasında sizlerle tekrar görüşürüz.
And I will make your videos. Okay?
Uh-huh. Sure.
Okay.
Hi.
Hi. Thank you so much.
Thank you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Evet, banh mi gerçekten lezzetliydi. Hatta orada otururken Endonezyalı bir aileyle tanıştım. Çok tatlılardı. Onlar da buraya gezmeye gelmişler. Onlarla biraz sohbet ettim. Şimdi meşhur Saigon Merkez Postanesi'ne gidiyorum. İçinde bir müze gibi bir yer varmış. Hediyelik eşyalar varmış. Orayı ziyaret etmek istiyorum. Sonrasında yine zamanımız oldukça Ho Chi Minh'i, Saigon'u gezmeye devam edeceğiz sizlerle. Bu arada şehir gerçekten çok temiz görünüyor. dokuz milyon nüfusa göre bence gayet temiz.
No, no, no.
Motosikletler buradan gidebiliyor. Evet, Saigon Merkez Postanesi'ni ziyaret ettiğinizde buradan postkart alıp sevdiklerinizi kargolayabilirsiniz. Burada da kitabının tanıtımını yapan bir ablamız var.
Posta ofisinin yanında böyle güzel bir sokak buldum. Kitapçılar var. Aynı zamanda hediyelik eşya da satın alabilirsiniz. Kartpostallar falan. Gerçekten çok güzel bir sokak.
Vietnam đồng fifty thousand, fifty, fifty, five oh oh.
Şansıma Notre Dame Katedrali tadilata girmiş. O yüzden size gösteremeyeceğim. Bu katedralin Fransa'daki katedralin birebir aynısı olduğu, biraz daha küçüğü olduğu söyleniyor. Zaten Fransızlar tarafından yapılmış. Evet. Evet arkadaşlar, Ho Chi Minh eski adıyla Saigon'daki gezimin sonuna geldim. Ho Chi Minh gerçekten büyük ve güzel bir şehir. Benim çok fazla zamanım yoktu. Gezilebilecek en önemli yerleri size göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma mutlaka abone olun arkadaşlar. Başka bir ülkede, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.